Spor Sekans kanalına hoş geldiniz. Ben Mecit Coşkun. Bugün bir Galatasaray videosuyla karşınızdayım. Sarı kırmızılı takımdaki son gelişmeleri sizlere aktarmak istiyorum. Hepimizin malumu son günlerde Türk futbolunda toz duman, büyük bir gerginlik var. Ee, hemen hemen her e, kulüp bu gerginliğin bir noktasında yer alıyor. Ee, Trabzonspor Fenerbahçe maçı sonrası yaşanan gerginlik, ondan önce Ali Koç'un Galatasaray hakkındaki açıklamaları ve bugün Galatasaray Başkanı Dursun Özbek kulübün Mart ayı divan kurulu olağan toplantısına katıldı ve tarihi açıklamalar yaptı. Burada Dursun Özbek'in bu açıklamalarını alkışlamamak mümkün değil. Dursun Özbek'e ayakta alkışlamak lazım. Çünkü Dursun Özbek son haftalarda artan gerginlik için itidal çağrısı yaptı. Şampiyonluğun önemli olduğunu ancak şampiyonluğa giden her yol mübahtır diyerek kardeşin kardeşe kırdırılmasını kırdırılmasının istendiğini gördüklerini, bunu hissettiklerini belirterek hangi takım, hangi renk olursa olsun sakin kalalım çağrısında bulundu. Gerçekten de buna, bu tip çağrılara ihtiyacımız var. Kulüplerin, başkanların biraz sakin olması, biraz frene basması gerekiyor. Evet, her camiye, her kulüp, her başkan kendi çıkarlarını e, koruma peşinde. Bunun, bu gayet normaldir. Ancak tabii bunun bir sınırı olması lazım. E, bu artan gerginlik tüm ülkeye, tüm spor e, camiasına zarar verir noktaya gelmemeli. Bu nedenle Dursun Özbek'in açıklamaları gerçekten de çok değerli oldu. E, önemsenecek, tansiyonu düşürecek, e, hararet alacak açıklamalar olduğunu söyleyebiliriz. Dursun Özbek, Dursun Özbek'in bu tarihi çağrısı. Gerçekten de son haftalarda, son günlerde çok gerilen Türk futbolunun biraz dinginliğe, sakinliğe ihtiyacı var. Bu nedenle Dursun Özbek'in açıklamalarını bir kez daha alkışlayalım. Geçelim Galatasaray'ın e, transfer gündemine. Sarı kırmızılı takım devre arasında e, <clears throat> birkaç futbolcuyu renklerine bağlamış. Ancak özellikle bir futbolcu için çok uğraşmasına rağmen başarılı olamamıştı. Bu futbolcunun, bu futbolcunun Galatasaray'a bir çağrısı var. Bununla ilgili detayları sizlere paylaşmak istiyorum. Galatasaray devre arasında e, Danimarkalı orta saha oyuncusu Christian Eriksen için e, harekete geçmiş, temaslar kurulmuş, Manchester United ile mas- United'la masaya oturulmuş ancak bu transfer gerçekleştirilememişti. Tabii ki Christian Eriksen e, Manu'da oynayamaması nedeniyle son derece mutsuz olduğunu açıkladı. E, Danimarkalı futbolcu ülkesinde Tiplesat e, kanalına konuştu ve deyim yerindeyse Cimbom'a göz kırptı. Teknik direktör Erik ten Hag'a Hag'la bir toplantı yaptıklarını, e, oynamaması nedeniyle, yedek kalması nedeniyle son derece mutlu, mutsuz olduğunu, forma giymek istediğini e, Erik ten Hag'a bildirdiğini, ancak e, Erik ten Hag'ın kendisine işte orta sahada oynayanların görevini iyi yaptığını, büyük bir takımda olması nedeniyle bu tip durumlara alışkın olması gerektiğini, alışmasının e, mecbur olduğunu, e, forma için daha da beklemesi gerektiğini ilettiğini söyledi e, Christian Eriksen. Ancak kendisinin daha fazla yedek beklemeye niyetim yok e, diyerek e, transfer için e, kapıyı ardına kadar açmış oldu e, <clears throat> Christian Eriksen. Danimarkalı e, futbolcu, otuz iki yaşındaki Danimarkalı orta saha futbolcusu tam anlamıyla bir savaşçı. Aslında zamanında e, kırk bir milyon euro kendisi için bonservis bedeli ödenen, e, hemen her takımın peşinde olduğu e, bir isimden bahsediyoruz. iki bin on üç yılında Ajax'a, e, Ajax'tan Tottenham'a on dört milyon euroya, iki bin yirmide de Inter'e yirmi yedi milyon euroya transfer olmuş olan e, tam anlamıyla bir klas futbolcudan bahsediyoruz. Danimarka milli takım formasını yüz yirmi altı kez giymiş. E, bu periyotta kırk gol atmış bir isim e, Christian Eriksen. Bunu daha önceki videolarımızda sizlere bildirmiştik. E, iki bin e, dediğimiz gibi e, Inter'e yirmi yedi milyon euroya gitmişti e, <clears throat> iki bin yirmi yılında. iki bin yirmi iki yılından bu yana da Manchester United'da top koşturuyor. E, şöyle bir talihsizlik yaşamıştı aslında. E, Inter'den e, Manchester United'a geçme e, durum e, zamanında e, milli takımda oynarken e, Eriksen e, bir kalp krizi geçirmişti. E, Finlandiya ile Danimarka-Finlandiya maçının kırk üçüncü dakikasında e, taç atışı at, e, atarken, aslında tek başınayken, rakibin müdahalesi yokken bir anda yere yığılmış. Kendisine yirmi dakika kalp masajı yapılmış, hastaneye kaldırılmış. Oradan e, oradan e, o nedenle e, Inter'den aç, ayrılmak zorunda kalmıştı. Çünkü İtalyan kanunlarına göre bu tip hastalık geçiren birisinin futbol oynaması yasak. Kendisi de e, Manchester United'da e, da, önce Manchester United'a gitmedi gerçi de e, İngiltere'ye geri döndü. Ardından da Manchester United'a imza attı e, Christian Eriksen. Özellikle Okan Buruk'un, teknik direktör Okan Buruk'un alınması için e, yönetime onay verdiği belirtiliyor. E, devre arasında alınması için çok girişim yapılmış, uğraşılmış. Erden Timur İngiltere yollarına düşmüştü ancak başarılı olamamıştı. Futbolcunun e, artık gemileri yakmış olması, Galatasaray için büyük bir şans olabilir. Galatasaray e, Christian Eriksen için yeni bir harekat başlatırsa e, bu işin bu sefer daha kolay olabileceğini The Sun gazetesi, İngiliz The Sun gazetesi öne sürdü. E, bakalım gelişmeleri Galatasaray için bu konudaki gelişmeleri hep birlikte takip edeceğiz. E, Eriksen ismi e, daha önce defalarca Galatasaray'ın gündeminde gelmişti. E, dediğimiz gibi e, Brentford'da e, forma giymiş İngiltere'de, Tottenham'da dediğimiz gibi oynadı, Ajax'ta e, ve Manchester United, Inter gibi dev takımlarda oynadı Eriksen. bin dokuz yüz doksan iki doğumlu, seksen bir, bir seksen bir boyunda, e, sağ kanatta ve sol kanatta iki ayağında ort-, e, rahatlıkla kullanabilen son derece teknik, hırslı, e, müthiş bir adam. Tam bir çilek transferi diyebiliriz Christian Eriksen için. Geçelim başka bir isme. Galatasaray aslında devre arasında başka bir futbolcuyu daha renklerine bağlamak istiyordu. Ee, Fila, Fluminense'nin yirmi altı yaşındaki sağ kanadı e, Arias'tan bahsediyorum. Bu futbolcu için de e, Galatasaray devreye girmiş. E, teklifler sunmuştu. Hatta iki üç teklif sunmuştu. Fakat Fluminense'yi bir türlü ikna edememişti. Bu nedenle bu transferi de başarılı şekilde sonuçlandıramamıştı Sarı Kırmızılılar. Bir taraftan ligin bitimine sekiz hafta kala şampiyonluğa koşan e, Galatasaray yönetimi önümüzdeki sezonun kadrosunu oluşturmak için de e, kolları sıvamış durumda. Dediğimiz gibi Christian Eriksen ismi çok istendiği halde alınamamıştı devre arasında. E, Arias ismi de bunlardan biriydi. E, Galatasaray için e, Galatasaray'ın bu futbolcu için yeniden devrede olduğunu bizzat futbolcunun menajeri açıkladı. Kolombiyalı menajer Alex Viveros e, çıktığı bir televizyon kanalında programda Sarı Kırmızıların Jhon Arias için e, bir teklif yaptığını, e, görüşmelerin devam ettiğini, futbolcuyu Sevilla'nın da istediğini açıkladı resmen televizyonda. Yani Galatasaray bu isimden e, vazgeçmiş değil, geri adım atmış değil. Şu anda piyasa değeri on milyon euro olan e, kulübüyle sözleşmesi iki bin yirmi altı yılında sona erecek olan bu futbolcu için e, Galatasaray'ın bu açıklamayla devreye tekrar girdiğini anlayabiliyoruz. E, Galatasaray bu Okan Buruk bu futbol Arias, Arias ismini de çok istiyor. iki bin yirmi bir yılında Fluminense'ye transfer olmuştu. üç sezondur Brezilya ekibinde top koşturuyor. E, bu sezon on iki maçta beş gol bir asist üretmiş bir isim. bir altmış sekiz boyunda, piyasa değeri dediğimiz gibi on milyon euro. E, kariyerinde toplam iki yüz elli iki maça çıkmış, kırk gol atıp kırk birde asist üretmiş bir futbolcu. Önümüzdeki sezonun e, kadro planlamasına göre hareket ediyor Galatasaray. Tabii ki Arias isminin e, ismi için yeniden devreye e, girilmesi, yeni bir teklif sunulması orta sahada değişim olacağını bizlere gösteriyor. Kolombiyalı futbolcu için ve e, Kolombiyalı Arias ve Danimarkalı orta saha Eriksen için Galatasaray yeniden devrede. Videomuzu sonuna kadar izleyen herkese teşekkür ediyoruz. Lütfen kanalımıza abone olmayı, e, bizleri takip etmeyi ve yorum yapmayı ihmal etmeyin. Görüşmek üzere.